Merhaba arkadaşlar. Meryem'in elinde ne olduğunu merak ediyorsunuz. Hemen açıklıyorum. Bu gördüğünüz sihirli bir boyama kitabı. Değil mi Meryem?
Evet, ben çok istiyordum. Annem de bana aldı.
Evet, Meryem çok istiyordu. Uzun zamandır istiyor. Nasıl olduğunu ben de çok merak ediyorum. Şimdi içini açacağız ve nasıl boyanacak merakla bekliyoruz.
Ama suyla.
Nasıl suyla? Hadi açalım önce.
Suyla. Suyla.
Tamam, önce açalım, kalemine bakalım. Sonra sonra da boyamaya başlayalım.
Masaya geçelim.
Hadi gel masaya geçelim şimdi. Açalım bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Evet, bunu böyle öteye çekelim. Sen onu tek başına açamazsın. Sana yardımcı edeyim mi Meryem? Önce bakalım mı nasıl bir şeymiş bu. Ay çok güzel, otobüsü kullanan bir maymuncuk varmış arkadaşlar.
O maymuncuk.
Bu fil, bu aslan, bu tavşan. Bu ne?
Bu da kutup ayısı.
Kutup ayısı mı, panda mı?
Evet. Kutup ayısı.
Tamam, burada da sayılar var. Bu sihirli kalemin nasıl kullandığını çok merak ediyorum. Meryem'le birlikte heyecanla bekliyorum. Onun için kutuyu açmaya başlayalım. Nereden açılıyormuş acaba? Hemen sihirli açıyorum. Hokus pokus. Açıldı.
Açıldı, şimdi ben açayım.
Evet, içindeki kitabı çıkartalım. Ve içinde neler varmış bakalım.
Çek.
Evet, kalemimizi de çıkartalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Boyamıyor.
Bu kitabı sabırsızlıkla açıyoruz. Neden boyamıyor Meryem?
Su.
Neden boyamıyor? Bir daha dene bakayım.
Su.
Burada ne yazıyormuş? Yandaki sayfayı sihirli su kalemiyle renklerini, hayvanları sayabiliriz. Ne yapıyoruz?
Su.
İçine su koyuyoruz.
Evet.
Evet, kalemimizin içine su koyduk. Meryem de her şeyi biliyormuş. Nasıl boyandığını ve şimdi bakıyoruz.
Ben.
Ağaç yeşil olmalı. <gasps> Arkadaşlar gerçekten ağaç yeşil oluyor. Meryem çok bastırmasan sevinirim çünkü kalemimizin ucu gidiyor anneciğim. Yavaş yavaş sadece değdiriyoruz. Gördün mü? <gasps> Çok güzel oluyor arkadaşlar. Meryem elini çek bakayım, gerçekten boyuyor. Kalemin ucuna bakalım. Bak kalemin ucunda hiçbir şey yok ama değdirdiğin zaman boyuyormuş. Bir daha dene bakayım. Kelebeği boya bakayım. Kelebek hangi renk olacak?
Hayır. Hayır anne, ilk buraya.
Meryemciğim hadi kelebeği boya bakayım. Kelebek hangi renk olacak? Gerçekten sihirli boya mı bu? Aa, boyamıyor arkadaşlar. Neden? Bir daha deneyelim Meryem.
Suyu mu bitti?
<gasps> Neden boyamıyor? Ağacı boyuyor mu?
Kelebeği dene. Olmuyor. Şey dene, kirpiyi dene bakayım. Arkadaşlar denemiyor. Suyu mu bitti acaba? Aa, bakayım suyu mu bitti acaba diye bakıyoruz. Açıyorum. Aç bakayım Meryem. Yardım et bakayım. İçinde su var mı? Var arkadaşlar. Evet var ama galiba çok su koymamız gerekiyormuş. Biz az su koyduk. Hemen tekrar su koyuyorum ve geliyoruz. Evet, kaleme su koyduk, bakalım boyuyor mu? Bakayım Meryem. Evet. Kelebeği kırmızıya boyadı arkadaşlar.
Ama rengarenk oldu.
Meryem bakayım. Bak boyandı, gördünüz mü?
Ben
Meryem kirpiyi de boya bakayım.
bu mu?
Kirpi hangi renkmiş?
Aa, bu renk.
Kirpi de siyahmış arkadaşlar.
Ya.
E, şu kuzucuğu boya bakayım.
Anne dur.
Kuzucuk hangi renkmiş?
Çok beyaz bu.
Beyaz mı kuzucuk?
Ay, ama kuzucuklar beyaz olur.
Hayır, kuzucuk mormuş.
Bir şey olmaz.
Mor kuzucuk yapmışlar.
Evet.
Evet, şu küçük mantarı da boyayalım bakalım.
Anne dur bitsin.
Gerçekten çok eğlenceli bir kitapmış.
Anne bu olmuyor.
Çok beğendim. Meryem başka sayfalara da bakalım mı? Gerçekten boyuyormuş.
Hmm.
Neler varmış? Oo, çok güzel arılı bir yer varmış.
Arayı boy. Ağrı bu renk.
Bakayım arı hangi renkmiş? Sarıymış arı.
Evet.
Vız vız vız.
Anne şimdi söylemesi sen olur mu?
Arı. Vız vız vız. Sen bu rakamları biliyor musun? Bu hangi rakam?
Bu bir.
Hayır, bu yedi.
Her bu.
Evet bak. Fareler üstünde geziyorlar.
Bu.
Bak dokuzda uğur böcekleri. Sekizde ne varmış arkadaşlar? Yoruma yazar mısınız?
Kuş.
Kuş mu? Ya niye söyledin? Arkadaşlara sormuştum. Arıyı boyadım mı bakayım?
Boyadım.
Evet, çok güzel bir arımız oldu. Hemen arka sayfasını çeviriyoruz.
Ana.
Ama neler varmış? Sonra boyamamızı bitireceğiz. Bak, tavşan ve kaplum, kap, kurbağa arkadaşları varmış.
Bunları boyamayacağız. Bunları boyamayacağız.
Başka ne varmış?
Ana bunları boyuyorum ki.
Bir sayfa daha var. Onu da çevirelim. Ve burada da sayılar varmış.
Bunları istemiyorum.
Birden dokuza kadar.
Ben bunu istemiyorum.
Şimdi Meryem, beğendin mi anneciğim boyama kitabını?
Evet, ben bunu boyayacağım.
Sihirli boyama kitabını beğendin mi?
Evet.
En çok hangi sayfayı beğendin?
Bu ve ikisini.
Arılı sayfayı mı?
Evet.
Çok güzelmiş. Arı, fare ve uğur böcekleri varmış. Bu palmiye ağaçlarının üstünde. Meryem boyamaya devam ederken biz de ne diyoruz?
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bakın suyu azalmış.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Suyu azalmış.
Görüşürüz.
Görüşürüz.